Merhaba dostlar. Rüyada patlıcan görmek nasıl yorumlanır? Bundan bahsedeceğiz bu videomuzda sizlere. Rüyada patlıcan görmek sevgili kardeşler, sıkıntı çekmek ve suçlanmak anlamına gelir. Tabii rüyanın biraz ayrıntılarına indiğimizde detaylar bize farklı tabirleri de karşımıza çıkaracak. Patlıcan rüyada görmek genel olarak sevgili dostlar iyiye yorulur. Yani hayırlı rüyalardandır diyebiliriz bu manada. Rüyada patlıcan görmek toplum içerisinde saygı görmek, sözü dinlenen bir kişi olmak anlamına gelir. Yaptıklarınızla, söylediklerinizle, işlerinizle, hareketlerinizle, iş hayatınızda kendinizi göstereceğiniz bir döneme girebilirsiniz. Mesela öğrenciyseniz, hocalarınızla çalışıyorsanız, patronunuzla gireceğiniz bir konuşma sonrasında başarınız ile alakalı övgüler alabilirsiniz değerli kardeşlerim. Mesela kuru patlıcan görmek. Rüyada kuru patlıcan görmek gelmekte olan maddi kazancın işaretçi, işaretçisidir. Maddi olarak rahat bir döneme girileceği ve yapılan işlerin karşılığının alınacağı anlamına gelir. Gelecekte olan maddi kazançla bir dönem rahat ve herhangi bir sıkıntı yaşamadan geçirilebilir değerli kardeşlerim. Rüyada közlenmiş patlıcan görmek dediğimizde bu rüyayı nasıl yorumlarız? Kardeşlerim, közlenmiş patlıcan görmek geçmişten gelen bir kişiyle karşılaşmayı, eski günleri hatırlamayı sembolize eder. Eski bir dostunuzu, uzun zamandır görmediğiniz bir tanıdığınızı görebilir. Bunun sonucunda birlikte zaman geçirecek, geçirerek e, ayrı kaldığınız zamanları telafi edebilirsiniz. Eski anılardan, geçirilen güzel zamanlardan, diğer arkadaşlardan ve hayatınızdan konuşmak size çok iyi gelebilir. Kendinizi bu sohbet sonrasında huzurlu ve mutlu hissedebilirsiniz. Bu mutluluğunuz ile sizi seven insanlar da sizin adınıza mutlu olacaktır ve sevinciniz paylaşılacaktır değerli kardeşlerim. Gelelim rüyada patlıcan tarlası görmek. Alınacak bir ödülün ve topluluk tarafından tebrik edilmenin habercisidir. Ve bunun sonucunda ödüllendirilebilirsiniz.
Eğitim hayatınızdaki ya da iş hayatınızdaki bu ödül ilerisi için size referans olabilir ve bu başarınızı ileride daha iyi yerlere gelmek için kullanabilirsiniz kardeşlerim. Mesela rüyada soyulmuş patlıcan görmek, kardeşlerim gelen güzel kısmetlerin habercisidir. Şayet bekarsanız gelecek olan kısmet, hayalini kurduğunuz ve olmasını istediğiniz ilişki olabilirken, eğer evliyseniz evliliğinizde yeni bir döneme girebilir. Beklemediğiniz bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Doğru, dürüst, bereketli, sağlıklı bir ilişkinin işaretçisidir ve hiç olmadığınız kadar huzurlu olabilirsiniz. Rüyada soyulmuş patlıcan görmek bolluk ve bereketin göstergesidir. Kısmet anlamında hayırlı işler gerçekleştirilebilirken bu bolluk maddi anlamda da gerçekleştir, gerçekleşebilir. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda gerçekleşecek olan gelişmelerle mutluluğu yaşayabilirsiniz. Rüyada dalında patlıcan görmek, yaşanabilecek küçük çaplı bir tartışmanın habercisidir. Ailenizle, yakın çevrenizle ya da hayatınızdaki kişiyle sizin için önemli olan bir konuda tartışmaya girebilir. Bunun sonucunda gerilebilirsiniz. Sakin kalmanız, kontrolünüzü korumanız dahilinde tartışma kısa sürer ve zararsız atlatabilirsiniz haliyle. Seslerin yükselmesiyle ne olur? Gerginlik artabilir ve istenmeyen yerlere gider olay. Doğru mu? Rüyada dalında patlıcan görmek tartışmaların habercisi olsa da sizin tavrınız, sizin sakinliğinizle her şey sonlanabilir değerli kardeşlerim. Rüyada patlıcan kebabı görmek. Kardeşler, aile e, aileyle ağız tadıyla ye, beraber yenecek yemeklerin işaretçisidir. Aile sofralarının afiyetle ağız tadıyla yenecek kalabalık sofraların yemeklerin habercisidir patlıcan kebabı görmek.
Yani aileyle böyle kalabalık bir sofranın başına oturabilir, hoş sohbet edebilirsiniz. Yenilen bu yemek sayesinde aile içindeki sıkıntılar giderilebilir. Bağlar daha da güçlenebilir. Kalabalık sofralar aile içinde muhabbetin artmasını, sıkıntıların omuz omuza verilerek giderilmesini sağlayabilir. Rüyada patlıcan kebabı yemek ailenin içerisinde olduğu bir toplulukla yenilecek yemekleri simgeler değerli kardeşlerim. Rüyada çürük patlıcan görmek maddi kayıp yaşanacağı anlamına gelir. Maddi harcamalarınıza dikkat etmeli, herhangi bir borçlanmaya girmemelisiniz. Harcamalarınıza dikkat etmeniz sonucunda bu maddi dönemi hafif zararlarla atlatabilirsiniz. Rüyada çürük patlıcan görmenin diğer bir anlamıysa ikili ilişkilerde güvensizliğin ve ihanetin yaşanmasıdır. Rüyanızda çürümüş patlıcan gördüyseniz ilişkinizde rahatsız olacağınız davranışlarla karşılaşabilirsiniz. Söylenen bir yalanı ortaya çıkarabilirsiniz. Yalanların yakalanmasıyla ile e, ilişkideki güven sarsılabilir. Sakin kalmalı, söylenen yalanın nedenini araştırmalısınız. Yani bir ihanete uğranabilir, bunun sonucunda zor zamanlar geçirilebilir değerli kardeşlerim. Rüyada pişmiş bir patlıcan gördüm diyor. Pişmiş bir patlıcan görmek huzursuzluğun, acıların biteceği anlamına gelir. Rahat bir döneme girmeyi simgeler. Kafanızdaki olumsuz düşüncelerden, sıkıntılardan kurtulacağınızı ifade eder. Pişmiş patlıcan giderek bütün acıların, sıkıntıların e, biteceğini, sona ereceğini ifade eder. Bu zor dönemi atlanız, atlatmanız ile içsel huzuru edinebilirsiniz şeklinde kardeşlerim bu rüyayı tabir edebiliriz. Allah-u Teala hayra çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.